Herkese merhaba, ben Sümeyra.
Şimdi bir dakika, başka neyimiz vardı? Ha, şeye bakacaktık değil mi? Sosyal terapiye bakacaktık.
Burası boş ya, gelin buraya oturalım. Gel.
Geç abi.
Gel oturalım şöyle kanka.
Salıyorum şey, yaz okulunda alacağım ya. İnşaattan almayı düşünüyorum hatta.
Ya yazın buraya gelinir mi kanka ben?
Ya
Ya.
<laughs> Yazın buraya mı geleceksin?
yazın geleceğiz. Ya yazın yazın yemin ediyorum abi.
<laughs> Yazın burada ne işin var oğlum?
Abi yazın yani.
<laughs>
Memeli Maymun'u hiç hatırlamıyorum. Ben yayında hiç ağladım mı? Video izlerken falan.
Islak mendiliniz var mı? Peçete de olur ya. Bir tane daha peçete var mı? Bir tane daha olur. Tamam. Siz atarsınız bunları ya.
<laughs> Gülmekten ağladım. Allah hep bizi güldürsün arkadaşlar.
Kanka langırt oynayalım mı?
Ben iyi bilmiyorum ya.
Ben de çok bilmiyorum, öyle eğlence olsun diye.
Oynuyorum Bilardo biliyorsan bilardo.
Tamam gel. Bilardo hiç bilmiyorum. Bilardo sıkar beni yani. Bende yok kanka, sen at bir lira.
Sanki teşekkür ederim.
Sende var mı?
Ben de bozuk yok işte oğlum.
Paran yok mu?
Yok.
Ben seni paran vardır diye çağırdım. Bende para yok, o yüzden çağırdım seni. Bir liran yok mu atacak?
Bozuğum yok kardeşim.
Bende de yok hiç.
Harbi mi?
Ha. <laughs> O zaman <laughs> ne diyor?
Ayranın yakışımı ediyor ya.
Ne?
Ayranın yakışımı ediyor ya. Neyse tamam.
<laughs> Ben senin paran vardır diye çağırdım ya.
Param var da bozuk param yok. Ondan öyle.
Benim de bozuk, bozuğum vardır diye çağırdım. Yoksa
Bir dakika, en komik videosuna bakalım. Biri demiş ki en komik... Hah, dejavu. Okey.
Pardon. Saat kaç acaba? Teşekkürler. Tamam.
<laughs> Ya ekse yürü git ya.
Pardon ya. Saat kaç acaba?
Saat biri üç geçiyor.
Teşekkürler. Bir daha. Yukarı. Bir daha. Ah!
Biraz önce orada da mı oynuyordunuz?
Nerede?
Efendim? Şurada da.
Yo.
Ha orada da böyle birileri oynuyordu da.
Yok hocam. Sağ ol.
<laughs> Aha, Pati geldi yine.
Allah.
Az önce şu aşağıda da mı oynuyordunuz?
Nerede? Burada oynuyoruz sadece.
Aşağıda oynamıyordunuz. Yok hayır. Oğlum şaka mı bu? Üçüncüyü görüyorum sizi.
Ne? Top, kafayla top oynuyor.
Evet.
Bunu bizden başka okulda oynayan yok ki.
Ama ben de ilk gördüğümde garipsedim ama.
Vallahi biz oynuyoruz burada ya.
Allah usta. Bir daha görünce kameraya çekeceğim amına koyayım.
Niye?
Eyvallah.
Bir daha görürsem diyor.
Ben de anlamadım.
Şimdiye kadar ikna oldu.
Ben de anlamadım.
Lan amına koyayım kafayı mı yedik derslerle?
Hocam, bu inşaat mühendisliği bölümüne nasıl gideriz ya?
İnşaat değil, makine makine.
He.
Makine mühendisliği mi? Ben çok fazla bilmiyorum ama şu karşıdaki bina var ya. O makine mühendisliği falan. Şuradaki binaya gidip bir sorun.
Üçe okey. Üçe ikna oldu.
Tamam, sağ olasın.
Heh, kolay gelsin.
Ya.
Hocam bu inşaat mühendisliği bölümüne nasıl gideriz?
İnşaat değil, makine makine.
He.
Az önce şurada karşılaşmamış mıydık biz sizinle?
Nerede?
Nerede?
Şurada aşağıda.
Yok hayır. Biz inşaat mühendisliği bölümüne gideceğiz.
Tamam
İnşaat değil,
He.
işte ileri, ileriden işte.
makine. Neresi?
Şurada ileride orada bir bina var orası.
Tamam, tamam. Çok sağ ol hocam.
<laughs> Dondu adam.
Hazırım diyorum dünden, düşmüyorsun dilimden.
Hoş geldin Furkan.
Olan olmuş zaten, sen olsan. Hazırım diyorum dünden, düşmüyorsun dilimden.
<laughs> Aa.
Olan olmuş zaten. Hazırım diyorum dünden, düşmüyorsun dilimden.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Hazırım diyorum dünden, düşmüyorsun dilimden.
Ne düşünürdünüz böyle bir şey başınıza gelse?
O para meselesini çok şey yapıyorsun ya kafanda. Vallahi çok büyük.
Ya başlayacağım ama paranı al, al, al.
Oğlum abartma lan, bir şey demedik.
Ya al ya.
Al şunu.
Ya başlayacağım ama paranı al ya.
<laughs>
Al, al, al.
Oğlum abartma lan, abartma, ne parası? Al şunu. Al.
Bayağı iyi yapmışlar bu arada.
Pardon. Pardon.
Ay güzel de yeter, sıkıldım. Tamam yeter. Bugün bugünkü videolara çok gülmedim. Aga şu videoya bak artık. Ne atmışsın sen? Bakayım. Ee, az önce yüz bit attım, onun cezası olarak beni takip etmen lazım. Tabii paşam oldu. Hams demiş ki abla şöyle bir kedi videosuna denk geldim, belki gülersin. TikTok videoları burada sanırım açılmıyor. Bir bakayım. Aynen açılmıyor.